Şu anda burada bir grup hayvanımızın sağlığını görüyorsunuz. Sağımhanemizde kırklı sağım sistemi bulunmakta. Hızlı çıkış olarak isimlendirilen sistem dikey olarak giriyor hayvanlar sağıma. 20 çarpı 2 şeklinde. Memelik takma haricinde tamamen otomatik bir sisteme sahip. Hayvanına günlük beklenen süt miktarı, bunun yüzde kaçını verdiğini, düşük mü alçak mı, düşük verdiği zaman %80'in altında uyarı sistemi, sağlık uyarı sistemi de bulunuyor bunun üstünde. Burada yaklaşık 1000 hayvan sürekli olarak sağım yapılabilir. Şu anda 365 hayvan sağıyoruz biz işletmede. Çok rahat bir sağım süreci geçiriyoruz. Randımanlı bir sağım yapıyoruz burada. Hem hızlı bir şekilde işimiz hallolmuş oluyor, hem de iyi bir verim aldığımızı düşünüyorum. Hayvanlarımızın tamamı Flehic, yani Türkiye'de bilinen adıyla simental ırkı. Ortalama 32,5 litre süt verimi var. 4,1 süt yağı, 3,5 süt proteini, 13,8 kuru maddeyle alıyoruz bu sütü. Yani bizim için sütün kalitesi her şeyden önce geliyor. Verim daha sonra geliyor. 4 adet sağımcı personeli çalıştırıyoruz. Bu arkadaşlar 5 kişi aralarında dönerek sürekli sağımı yapıyorlar. Harici bir işe baktırmıyoruz çünkü bir işletmenin kalbi olan noktalardan biri burası. Birincisi ilk olarak anlattığımız beslemeydi. İşletmede en çok maliyetin olduğu yer orası. İkincisi de burası çünkü burası da paranın geldiği yer. Ondan dolayı burayı çok önemsiyoruz. Dikkat ediyoruz. Kullandığımız her üründe dünyadaki en iyi firmaları tercih etmeye çalışıyoruz. <clears throat> Bu Kurtsan firmasına ait bir sistem. Dediğim gibi hızlı çıkış sistemi. Sistemin kalan kısmı da SCR firmasıyla hayvan takibi, hayvan sağlığı, kızgınlık kontrolünü SCR firmasıyla yapıyoruz. Göründüğü üzere önce hayvanlara ön daldırma solüsyonları uygulayarak memede hem mekanik temizliğin yapılmasını hem de patojenlerin uzaklaştırılmasını sağlıyoruz. Daha sonrasında bu köpük 30 saniye memede durduktan sonra bunun silme işlemi gerçekleştirilmeye başlıyor. Ortalamada 1 dakika içerisinde silinmiş oluyor. Bu da hayvanın oksitosin hormonuyla süt indirme pikine ulaşması için iyi bir zaman. Daha sonrasından da memelikler, meme başlıkları memelere takılıyor. Ve sağım bu şekilde başlıyor. Bu şekilde devam ediyor.
Şu anda 40 hayvanımız da sağlıyor. Bu şekilde sütü biten hayvanlardan memelik otomatik olarak çıkıyor. Eğer ki verimiyle alakalı bir düşüklük olursa bu düşüklüğün yanında sağlık sisteminden geviş düşüklüğü de sağlanırsa, hareket düşüklüğü de olursa sistem değişik kod numaralarında bize uyarı veriyor sağımhaneden. Yani bu hayvanın hem gevişi düşük, hem hareketi düşük, hem süt verisi düşük ise bunda bir sağlık problemi oldu ve sağlık insidansının çok düşük olduğu konusunda uyarıyor bizi. Ama sadece sütü düşükse bu hayvanın memeliği tekmeyle çıkardığını ya da şu anda süt salmadığı hakkında bir kod uyarısıyla bize bilgilendirme yapıyor aynı zamanda sistem.